Merhaba sevgili arkadaşlar. Evet, üçüncü sınıfın hayat bilgisi dersi e, ilk ünitesi okulumuzda hayat beceri temelli sorular ile karşınızdayız. E, birbirinden güzel sorular hazırladık. Bu üniteyi çok güzel bir şekilde böyle e, birlikte tekrar etmiş olacağız, değerlendirmiş olacağız. E, sizlerden ricam e, durdur, e, çöz yapabilirsiniz. Mesela e, sayfayı geçtiğimde ben anlatıma başlamadan önce videoyu durdurup soruyu önce bir kendiniz çözebilirsiniz sevgili arkadaşlar ve kendinizi de böylece denemiş olursunuz. Dilerseniz hemen başlayalım. İlk sorumuzda üç tane öğrenci verilmiş. Necati, Tülay ve Recep. Bunlar e, kendileriyle alakalı bilgiler vermişler. Aşağıdakilerden hangisi yukarıdaki öğrencilere verilecek tavsiyelerden biri olamaz? Mesela Necati ne demiş? Resim yapma konusunda yeteneğim yok. Tamam. E, ikinci öğrencimiz Tülay ne demiş? Çok da güzel bir tokası var. Acele ettiğim için çok hata yapıyorum demiş. Yani acele etme noktasında mesela ona acele etmemesiyle alakalı, sakin olmasıyla alakalı tavsiyelerde bulunabiliriz. E, Recep ne demiş? Türkçe ve matematik derslerinde zayıfım. Müzik konusunda yetenekliyim. Evet, sanatçı, e, sanatçı bir kişiliği, sanat ruhlu bir kişiliği var diyebiliriz Recep için. A seçeneğinde bol kitap okumalı ve matematiksel işlemler yapmalısın. Mesela Türkçe ve matematiği zayıf olan Recep'e bu öneri yapılabilir ya da bu tavsiye verilebilir. Bol bol kitap okuyabilirsin, Türkçeni geliştirirsin böylece. Bir de matematiksel işlemler, toplama çıkarma işlemlerini zihinden özellikle yapmaya çalışarak e, bu eksiğini giderebilirsin. E, her gün düzenli olarak antrenman yapmalı, kol ve bacak kaslarını geliştirmelisin. Bu sporla alakalı bir öneri ya da tavsiye olabilir. Ama burada spordan bahseden bir öğrenci olmadığı için bunu söyleyemeyiz. Bu bir kalsın. C seçeneğinde dikkatini dağıtan etkenlerden uzak durmalı ve odaklanmalısın. Mesela hata yapan bir kişiye bunu söyleyebilir miyiz? Mesela Tülay'a bunu söyleyebilir miyiz? Evet, Tülay'a bu e, öneride ya da bu tavsiyede bulunabiliriz. Cevabımız o zaman B seçeneği oluyor. Çünkü sporla alakalı herhangi bir şeyden bahseden bir öğrenci olmadığı için bunu e, yani o arkadaşlara tavsiye olarak vermemizin bir anlamı yoktur diyoruz. Evet arkadaşlar, ikinci sorumuzda bazı özellikler verilmiş bakın. Bazı kişilik özellikleri bunlar. Güvenilir olması, dürüstlük, kavgacı, kırıcı, temiz olması, uyumlu olması, yalan söyleyen, bencil, hoşgörü, saygılı olması, öfkeli, cimri, güler yüzlü olması, empati yapması, kötü söz söyleyen ve sözünde durmayan şeklinde böyle kişilik özellikleri verilmiş. Arkadaş seçiminde bu özelliklerden bazılarına sahip olanlarla arkadaş oluruz. Bazılarına sahip olanlarla da arkadaşlık kurmayız, değil mi? Bu özellikleri zaten zamanla öğreniriz. Yani bu arkadaşımız bencil mi, yalan söylüyor mu, işte öfkeli mi, hemen sinirleniyor mu? Mesela bana karşı sert ifadelerde, böyle kırıcı ifadelerde bulunuyor mu? Yoksa hoşgörülü mü? Benim yaptığım hataları hoş görebiliyor mu? Bunları zaten zaman içerisinde arkadaşlarımızla, çevremizdeki insanlarla böyle oturarak sohbet edebiliriz. Oyun oynayarak mesela bunları deneyimleyebiliriz arkadaşlar.
Aşağıdakilerden hangisi arkadaş seçiminde verilecek tavsiyelerden biri olamaz? Evet, hemen bakalım. Arkadaşın dürüst, saygılı ve hoşgörülü olmalı. Yalan söyleyenlerden de uzak durmalısın. Evet, yalan söylüyorsa bu sana zarar verebilir. Bu sebeple uzak durmalısın. Doğru, güzel bir tavsiye. B seçeneğinde arkadaşın bencil, kavgacı ve kırıcı olmamalı. Çok güzel. Kötü söz söyleyebilir ve bazen yalan söyleyebilir. Hayır arkadaşlar, bunu söyleyemeyiz. Yani e, size mesela kırıcı e, veya ne diyelim küfür, yani bu tür şeyleri söyleyemez değil mi? Söyleyebilir demiş. Yani ara sıra söylüyor hocam, ne olacak? Hayır arkadaşlar, buna izin vermeyin. E bazen de yalan söylemesine müsaade etmeyin. Yani yalan söyleyebilir diyemeyiz. Hayır, böyle bir şey yok. Yanlış. Çünkü bu yalan e, döner dolaşır sizi de bulur bir gün ve zarar verir size. C seçeneğinde arkadaş seçiminde olumlu yönleri öne çıkanları tercih etmeliyiz. Mesela neler olabilir? Şurada ilk başta saydığımız şu genellikle sol taraf diyelim mesela şurayı. Bunlar böyle olumlu kişilik özellikleridir değil mi? Güler yüzlü olmak, hoşgörü, e, güvenilir olması, temiz olması, dürüstlük, uyumlu olma, saygılı olma, empati değil mi? Hep bunlar e, böyle olumlu davranışlardandır. Bu tür arkadaşları tercih etmeye çalışmalıyız arkadaşlar. Herkesin hata yapabileceğini de unutmamalıyız. Yani arkadaşımız hata yapabilir mi? Yapabilir. Biz de onu affetmeliyiz. Hoşgörülü bir şekilde davranıp onu affedip hatasından döndürmeye çalışmalıyız sevgili arkadaşlar. O zaman cevabımızın burada B seçeneği olduğunu söyleyebiliriz. Çünkü arkadaş seçiminde verilebilecek tavsiyelerden birisi değil bu. Kötü söz söyleyebilir ve yalan söyleyebilir demiş. Olmaz. Cevabımızı da verdik. Evet arkadaşlar, bu sorumuzda üç tane kutu verilmiş. Bakın bu kutulardan bir tanesi dilek kutusu, diğeri iyilik kutusu, diğeri de sınıf başkanlığı seçiminde kullanılan kutulardan bir tanesi. Yukarıda bir okulda görülen bazı uygulamalar verilmiştir. O okula giden üç öğrenci okul hakkında bazı çıkarımlarda bulunmuştur. Hmm, bakalım nasıl çıkarımlarda bulunuyorlar. Hemen bir inceleyelim. Aşağıdakilerden hangisi bu uygulamalardan yola çıkarak yapılacak yorum olamaz? Hmm, bakalım şimdi. Dilek kutusu varsa değil mi? İnsanlar kendi dileklerini, isteklerini o kutuya atabilir. Öğrenciler mesela. Örneğin ne olabilir? Ee, sınıfta olmasını istediği bir şey vardır. Onu yazıp kağıt şeklinde atabilir. Ya da okulunda görmek istediği, bahçesinde mesela daha fazla ağaç görmek istiyor olabilir, atabilir. İyilik kutusu var mesela. Ee, yani e, burada da mesela ihtiyaç sahibi kişiler için mesela yardım toplanabilir bu kutularda. E, sınıf başkanlığı seçiminde de mesela herkes e, kendi adayı kimse onun ismini yazıp kutuya atıyordu. E, bu şekilde mesela uygulamalar var. Bu okulda sosyal yardımlaşma ve dayanışma ile ilgili çalışmalar yapılmaktadır. İyilik kutusundan mesela bunu anlayabiliriz. Yardıma ihtiyacı olan kişiler için mesela yardım toplanıp bu yardımlar o kişilere ulaştırılabilir. E, bu çok güzel bir davranış.
Evet, bunu söyleyebiliriz. E, iyilik kutusundan dolayı. B seçeneğinde bu okulda sanat, spor ve geziler çok önemli bir yere sahiptir. Allah Allah. Bununla alakalı bir kutu var mı? Yok. Yani bu tür faaliyetlerin yapıldığını gösteren bir şey var mı? Bu da yok. Bu sebeple bunu söyleyemeyiz. C seçeneğinde ise bu okulda öğrencilerin fikirlerine değer verilmektedir. Çok güzel, doğru. Yani e, size örneğin işte öğrencilere mesela soruluyor. Dilekleriniz nedir? Kutuya atın. İyilik kutusuna mesela yapmak istediğiniz iyilikleri yazabilirsiniz ya da ihtiyacı olan kişilere kendiniz yardımda bulunabilirsiniz. Sınıf başkanlığı seçiminde de mesela bir kişinin dediği olmuyor ya da öğretmen mesela ben bunu seçtim demiyor, değil mi? Sizin de fikrinizi alıyor, öğrencilerin de fikrini alıyor ve hangi öğrenci seçilecekse herkes oyunu kullanıyor ve en çok oyu alan kişi başkan seçilmiş oluyor mesela. Bu sebeple öğrencilerin fikirlerine de önem veriliyor diyebiliriz. Cevabımız B seçeneği diyoruz sevgili arkadaşlar. Umarım durdur çöz yapıyorsunuzdur. Yani soruları şimdiye kadar doğru cevaplamışsınızdır diye ümit ediyorum. Şu ana kadar kaç tane soru çözdük? Bu üçüncü sorumuz. Ee, üçte üç yapmışsınızdır umarım. Hemen devam edelim. Şimdi arkadaşlar burada bir kroki verilmiş, değil mi? Bir yerin, bir mahallenin üstten kuş bakışı görünüşüne biz kroki adını veriyorduk. Hemen bu hatırlatmayı yapalım. Bakın burada bir kroki verilmiş. Cengiz sosyal bir öğrencidir. Yani aktif, arkadaşlarıyla bir araya gelmeyi seviyor. E, zaman zaman arkadaşlarını evine davet eder. Birlikte zaman geçirirler. E, ama tabii ne oluyor? Bu arada devamlı evinin yerini tarif etmek zorunda. Bir nevi yani her gelen öğrenciye bu işte eviyle alakalı adres tarifi yapıyor. Yani bu da onu bir zaman sonra artık zorlamaya başlamış. E, bu arada devamlı evinin yerini tarif etmek zorunda kalır. Cengiz buna bir çözüm olarak yandaki krokiyi çizmiş ve çoğaltmıştır. Soran arkadaşına bu krokiyi vererek uzun tariflerden de böylece oh be kurtulmuştur diyebiliriz. Yukarıdaki krokiye göre hangi tarif bizi Cengiz'in evine ulaştırmaz? Hmm, hemen bakalım. Neler demiş? Okulun önünden yürü. Neredeyiz? Evet, okulun önündeyiz. Okulun önünden yürü. Camiye doğru. Camiyi görünce demiş çünkü. Camiye doğru yürüyoruz. Camiyi görünce sola dön. Evet, meydan var. Meydandan sola dönüyoruz. Bir meydan göreceksin. Eczane var bakın. Evet, eczaneyi geçtikten sonra dön. Nereye? Sola. Değil mi? Sola gittik. Bir daha sola dönecek. Çünkü buradaydı. Bu tarafa doğru gidiyordu. Sola dönecek tekrar. Ee, Malazgirt sokağına gir. Evet, dön. Malazgirt sokağına gir demiş ki zaten Malazgirt sokağı burası. Bizim ev sağda kalıyor. Biraz ilerleyeceksin. Hop, sağda bizim ev yer alıyor. Bu doğru bir tarif. B seçeneğine bakıyoruz. Çocuk parkının bitiminde otobüs durağından in. Mesela geldi, buradan geldi diyelim. Çocuk parkını gördü. Çocuk parkını geçti. Otobüs durağı var. Evet, otobüs durağında indi. Ata Caddesi'ni geç. Evet, karşıya geçiyor bakın böyle Ata Caddesi'ni. Buradaki Ata Caddesi'ni geçti karşıya. Manav ile eczanenin arasındaki sokaktan gir. Hemen bakalım. Manav burada.
Eczane burada. Bu ikisinin arasından buradaki sokaktan, yani Malazgirt sokaktan gir. Bizim ev yine biraz ilerleyince hop sağda kalıyor. Bununla da ulaşabiliyor. C seçeneğinde ise hemen başka bir renk alalım. Devlet Hastanesi'nin oradan sola dön. Geldik burada. Mesela ne diyelim? Buradan geliyor. Güvercin sokaktan geliyor diyelim. Devlet Hastanesi var. Buradan sola döndük. Bir meydan göreceksin. Tamam, meydanı gördük. Meydandan kuzeye doğru ilerle. O evlerinden çok uzaklaştı. Evleri buradaydı. Kuzeye doğru ilerliyorum. Bakın kuzey yönünü de vermiş bize yukarı doğru. Yolun bitiminden sağa dön. Yukarı gittim gittim. Yol bitti. Bir, yani bir yerler varsa, yol ayrımı varsa buradan sağa giderse e, burada Cengizlerin evine ulaşamıyoruz. Bu sebeple bu e, yönlendirme ya da bu tarif yanlış bir tarif olmuş oluyor ve Cengizlerin evine ulaştırmıyor sevgili arkadaşlar. Bu sebeple aradığımız cevap C seçeneği diyoruz. Gördüğünüz gibi bakın bu şekilde krokiler çizilmesi işimizi çok rahatlatıyor. Siz de mesela evinize davet edeceğiniz arkadaşlarınıza böyle bir şey yapabilirsiniz. Hiç böyle adres tarifleriyle uğraşmazsınız, çizersiniz. Yani nerede ne bulunuyor, okul nerede, cami nerede, çocuk parkı nerede, eviniz bunların neresinde kalıyor, bunları hayal ederek güzel bir şekilde sokakların isimlerini de yazarak sağdan mı gitsin, soldan mı gitsin, nereye gideceğini de belirterek bir yani Cengiz'in yaptığı gibi bir şablon oluşturabilirsiniz ve arkadaşlarınıza verebilirsiniz. Tabii ki herkese vermiyoruz, değil mi? Tanımadığımız kişilere vermiyoruz çünkü evinizi bulurlar, yanlış değil mi? Herkesin evinizin adresini bilmesini ister misiniz? İstemeyiz. Bunu da söylüyorum. Bu ikazı da yaptıktan sonra sadece çok güvendiğiniz arkadaşlarınıza ve tanıdıklarınıza verebilirsiniz. Ve sorumuzu da tamamlamış olduk bu arada. Evet arkadaşlar, geldik son sorumuza. Okuldaki kaynaklar arkadaşlar sınırsız değildir. Mesela burada lavabolardaki mesela musluklar açılıyor. Şarıl şarıl sular akıyor böyle. Açık bırakıp giden öğrenciler bile var. Unutuyor, elini yıkayıp çekip gidiyor mesela. E, su akıyor orada, musluk akıyor boşu boşuna. Lavabo doluyor, hatta yerlere akıyor, ıslanıyor oralar. Bir de arkadaşlar mesela ne oluyor? Okullarımızda petekler var değil mi? Kalorifer petekleri var. Özellikle soğuk havalarda, kış aylarında mesela bu peteklerin hemen üstünde bulunan camlar mesela bazen havalandırma anlamında, yani içerisini havalandırmak için açık tutulabiliyor. Ama yani sonrasında kapatılır onlar. on on beş dakika sonra kapatılır. Ama sürekli sabahtan akşama kadar açık tutarsak, değil mi? Bakın burada ısınıyor bu ortam ama buradan da ısı kaçıyor dışarı. Bu da yanlış. Yani bizim bu okuldaki imkanlarımızı o zaten bedava. E, o zaman biz bunları istediğimiz gibi kullanabiliriz. Sınırsız gibi kullanırsak arkadaşlar yanlış yapmış oluruz. Onları etkili ve verimli kullanmak için bazı önlemler alınmalıdır. Özgü öğretmen yukarıdaki görseli tahtaya yansıtıyor. Öğrencilerden yorum yapmalarını istiyor. Evet, bakalım. Aşağıdaki yorumlardan hangisi görselin özelliğini tam olarak yansıtmamaktadır? Görsel okuldaki kaynakların neler olduğunu göstermektedir.
Bir bakalım. Bununla alakalı tam net bir şey söylemeyelim şimdi. B seçeneğine baktığımızda görsel okuldaki bazı kaynakların yanlış kullanımını örnek olarak gösterilmiştir. Evet. Yani mesela su kaynakları, ısı kaynakları, değil mi? Bunlarla alakalı mesela bazı kaynaklar yanlış kullanılmış. Bunun için öğretmen açmış gösteriyor öğrencilere. Su burada şarıl şarıl boşa akıyor mesela, yerlere akıyor. Bu görselden yola çıkarak okuldaki diğer kaynakların doğru kullanımı anlatılabilir. Arkadaşlar tasarruflu kullanmak denen bir şey var. Bu görseller sayesinde Özge öğretmen öğrencilerine bunu anlatabilir. Ama sadece bu iki kaynağı göstererek, yani su kaynağı ve ısınmayla alakalı bu peteklerle alakalı görseli göstererek okulda ne kaynaklarımız var bizim eğitime dair, işte beslenmeye dair, değil mi? Kantinler var, işte sınıflarımızdaki oturma düzenleri var, çeşit çeşit bir sürü kaynak var. Yani bunların neler olduğunu sadece bu iki görselden yola çıkarak anlatamayız. Bu sebeple cevabımız A seçeneğidir. Ee, yani görselin özelliği, Özge öğretmen bunu niye yansıtmış? Okuldaki kaynakların neler olduğunu göstermek için yansıtmamış, değil mi? Bakın boşa akan su var ve boşa giden bir enerji var. Burada ısı var. Bunu göstermek istemiş diyebiliriz Özge öğretmenle alakalı sorularımızı tamamladık arkadaşlar. Ve e, bugünlük bizden bu kadar diyoruz. Diğer videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın. E, hoşça kalın.